Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve izâ se'eleke ibâdî anni fe inni qarîb. Ucibu da'veted dâ'i izâ da'âni felyestecîbû li vel yu'minû bi leallehum yerşudûn. Sadakallahul azim. Yüzlerce ayet-i kerimede kullarına dua ile teveccüh edecekleri kapıyı gösteren, onlara gerçek kıymetlerini ancak dua ile kazanabileceklerini ifade eden, en özlü ve kuşatıcı duaları peygamberleri vasıtasıyla kullarına talim buyuran ve ayrıca salih kullarının kalplerini güzel yakarış ve niyazlarla donatan yüceler yücesi Cenab-ı Allah'a nihayetsiz hamd ve sena. Binlerce hadis-i şerifi ile ümmetine dua tavsiye ve tahşidatında bulunan, duanın kulluğun özü olduğu üzerinde ısrarla duran, hayatın her faslında yapılması gereken duaları bizlere öğreten ve bunu bizzat hayat-ı seniyyeleriyle gösteren Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme sonsuz salat ve selam olsun. Ey yücelerden yüce Allah'ım! Günlerimizin en hayırlısını sana vasıl olduğumuz günlerimiz, amellerimizin en hayırlısını son amellerimiz ve ömrümüzün en hayırlı zamanını da hayatımızın son anları eyle. Ey kullarının günahlara düşmesi kendisine zarar vermeyen ve mağfiret etmekle hazinelerinden hiçbir şey eksik olmayan Rabbimiz, bizlere tükenme bilmeyen hazinelerinden çokça ihsanda bulun ve yarlığa bizleri, affet bizleri, bağışla kusurlarımızı, merhamet buyur bizlere. Sensin Mevlamız, yardımcımız. Kafir topluluklara karşı sen yardım eyle bizlere. Ya Rabbena, senden şu dünya hayatında bizi her tarafımızdan kuşatan bir afiyeti tamme ve ahirette de senin teveccühü tamını istiyoruz. İstiyoruz Rabbimiz, çünkü sen lütuf, ihsan ve kerem sahibi bir latif-ü kerimsin. Ey kendisine gönülden inanan kullarını her zaman koruyup gözeten Allah'ım! Biz naçar kullarını, kadın erkek bütün kardeşlerimizi, arkadaşlarımızı, dostlarımızı, sevdiklerimizi ve sevenlerimizi önümüzden arkamızdan, sağımızdan solumuzdan gelecek tehlike ve musibetlerden muhafaza buyur. Ey garip ve yalnızların enisü celisi, kimsesizlerin kimsesi olan Mevlamız!
İşlerimizi sulh-u salah ve felahla tanzim buyur ve biz aciz kullarını işlerimizde muvaffak eyle. Allah'ım, senin güzel isimlerini, ulvi sıfatlarını, kitaplarında indirdiğin ve peygamberlerine bildirdiğin kelimelerini şefaatçi yaparak günahlarımızı bağışlamanı, kalplerimizi dupduru hale getirmeni, nefislerimizi arındırmanı ve bizleri nimetlerinle donattığın nebilerle, sıddıklarla, şehitlerle ve salih kullarınla beraber eylemeni diliyoruz. Ey Rabbimiz! İşte ellerimiz sana kalkmış halde, kalplerimiz sana tevekkül duygusuyla dopdolu, boyunlarımız eğik ve kıldan ince ve biz huzurunda kemerbeste-i ubudiyet içerisinde el pençe divan duruyoruz. Rabbim, sen cezalandırdığın zaman mutlaka adaletinle muamele edersin. Kaldı ki sen yaptıklarından dolayı muahaze edilemeyen yegane zatsın. Affına gelince Rabbim, o hiç şüphesiz senin fazl ve keremindendir. Ona karşı hamdü sena da ancak sana edilir. Ey her varlığa lütuf deryasından nimetler yağdıran ve ikramı her ikram sahibinden sonsuz derece üstün olan, ey herkesi ve her şeyi şefkat ve merhametle kuşatan, her an bizimle ol, yardımcımız ol ve bizi hiçbir zaman yalnız bırakma. Cömertlik ve merhametinle gönüllerimizi doyur. İkram ve rahmet yağmurlarından lütfen bizleri mahrum eyleme. Allah'ım, dünyanın her türlü bela ve musibetlerine karşı bize affu afiyet ver. Olmasına hükmettiğin şeylerin şerrinden bizi koru. Önümüzden yahut arkamızdan gelebilecek tehlikelerden bizleri muhafaza buyur. Dünyada ve ahirette bizim için utanç vesilesi olabilecek durumlardan sen bizi sıyanet et ve bizleri konumunun hakkını veremeyip de sükût eden düşkünlerden eyleme. Ey herkesi ve her şeyi şefkat ve merhametiyle kuşatan ve ey sürçüp düşenleri bağışlayarak tökezleyenlere yeniden doğrulma fırsatları veren yüce yaratıcımız! Kendisinden yardım talep edilebilecek yegane zat sensin ve ancak sana tevekkül edilir. Sen, sana yönelip dua edenlerin sesini mutlaka işitir, çağrılarına icabet edersin. Kapına sığınıp bir nidada bulunanlara da elbette karşılık verirsin. Rabbimiz, senden bütün varlığı kuşatan rahmet havuzuna bizi de almanı istiyoruz. İşte kalplerimiz de bu duygularla senin ulu dergahına yönelmiş vaziyette. Bize merhametinle muamele eyle, sürçmelerimizi bağışla, Bütün günahlarımızı ve kusurlarımızı yarlığa, ömrümüzün geri kalan kısmında da bize sıhhat, afiyet ver ve bizleri dupduru ve katışıksız salih ameller işlemeye muvaffak eyle. Ey yüceler yücesi Rabbimiz! Tutmuş olduğumuz oruçlarımızı, okuduğumuz mukabelelerimizi, Kur'an-ı Kerimlerimizi, hatimlerimizi, kılmış olduğumuz namazlarımızı sen dergâh-ı uluhiyetinde kabullerin en güzeliyle kabul eyle Allah'ım. Rabbimiz, sana açılan ellerimizi huzurundan geriye boş çevirme. Şüphesiz sen dualarımızı işiten ve kabul edensin. Ey lütufta bulunanların en hayırlısı! وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ. Sadakallahul azim. Amin, amin, amin. Ve selamun ala cemi'il enbiya'i vel murselin. Ve ahiru da'vahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.